Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle bu fuar organizasyonu yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Bizi yurt dışı müşterilerle buluşturduğunuz için size teşekkür ederiz. Firmamız Elazığ'da üretim yapan Çelikel Ofis Mobilyaları ve Asçelik Ofis Mobilyaları olarak iki markamız bulunmaktadır. Daha ağırlığımız ofis koltukları ve modüler ofis mobilyaları üzerine üretim yapıyoruz. Elazığ'da 4000 metrekare kapalı alanda 80 personelle üretim gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de Devlet Malzeme Ofisi tüm resmi kurumlarla çalışıyoruz. Ayrıca bu yıl ihracata başladık. İnşallah bunu da sizinle birlikte geliştireceğiz. Ürünlerimizi de görmek isterseniz buraya birkaç numuneler getirdik. Bütün organizasyon için size çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Önümüzdeki yıllarda tekrar aramızda görmek isteriz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.